on yıldır gerçekten büyük bir adalet mücadelesi veriyoruz. Ailelerimizle birlikte, demokrasi güçleriyle birlikte. Bu on yıl süresince ailelerden aldığımız güçle bir kapatılmaya çalışılan on Ekim Ankara katliamı dava dosyasını gerçek bir adalet mücadelesine dönüştürmek için büyük çaba sarf ettik. Ama bugün geldiğimiz noktada hala dosyayı kapatmaya uğraşıyorlar. Karşımızda büyük bir duvar örülmeye çalışılıyor. Örneğin hala tek bir kamu görevlisi yargılanmadı. on yıl içerisinde ortaya çıkardığımız delillere rağmen sınırlarda istihbaratçılarla IŞİD'lilerin pazarlık yaptığı delilleriyle ortaya konulmasına rağmen firari sanıkların yerleri tespit edildiği, Suriye'de oldukları, nerede oldukları bilindiği halde, yakalanmadıkları halde, bunları delilleriyle ortaya koyduğumuz halde halen yakalanmadılar. Katliamı organize edenlerin katliamdan on gün önce bomba malzemesi alırken ihbar edildikleri halde, teknik takip altında oldukları halde, telefonları dinlendikleri halde yakalanmadıkları ve buna rağmen katliamın gerçekleştiği gerçeğini delilleriyle sunduğumuz halde halen yargılanmıyorlar. Şimdi bu on yılın sonunda on yıl önceki aynı noktadayız. Onlara sözümüz var, ölenlere sözümüz var. Bu katliamda kaybettiklerimize sözümüz var. Katilleri biliyoruz, faillerin peşindeyiz, bırakmayacağız, sonuna kadar mücadeleye devam edeceğiz.